Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Clash of Clans Köy Binası on savaş videosuna, maçına, anlatımına hoş geldiniz. Bugün Pekka binici yapacağız. Daha önce yaptım mı bilmiyorum. Pekka ayrı, binici ayrı yapmış olabilirim. Hatta binici madenci falan da yapmış olurum. Köy binası onda çok fazla savaş videomuz var zaten. Bugün de böyle bir ordu yaptım. Ee, sekiz tane büyücümüz var. Pekka'ların arkasından yol açmak, temizlik yapmak için. yirmi beş tane binicimiz var. Ee, ana birim olarak kullanacağız. Bir tane öfke, dört tane şifa var. Bu dört şifanın bir tanesiyle öfkeyi tokmağın içerisindeki atıcılar için kullanacağız. Şu bizim on beş cadı ordusunda yaptığımız ana ya da orta birimleri almak için kullanacağız bu öfke ve şifayı. Ordu bu şekilde. Hemen bir savaşa geçelim. Anlatıma devam edeyim. Evet dostlar. Bakın çok güzel bir düzen buldum. Şimdi şuraya bir tane atacağım. Şu kısma da bir tane atacağız. Şuradan böyle bütün orduyu içeriye doğru sokacağım. Bu taraftan da e, binicileri yürüteceğiz. Şimdi şuradan şunu attım. Şuraya iki tane attık. Şuradan attık. bir, iki, üç tane attık. Şuradan atar atmaz buradan böyle tokmağı göndereceğim. E, şuradan bir tane daha atabilirim. Şimdi buradan şu duvarın kırılmasını bekleyeceğim. Kırıldığı gibi Hero'm içeriye girsin diye böyle atacağım ki ikinci duvarda kırılacak ya. Kraliçe de bakın çok güzel bir şekilde geldi. Bütün ordu içeride şu an. Ee, şurada şunu şöyle bir atalım şuraya. Tokmağı da burada öfkeyle şifayla açacağız. Şuradaki kraliçeyi falan rahat bir alalım. Biraz daha içeride de açabilirim gerçi ama şuraya şöyle alacaklar zaten. Şurada şunu attım hemen. Biraz daha bekleyeceğim. Ee, şurada şöyle yapabiliriz aslında ama şunu şurada bir atalım. Tamam, çok güzel. Kraliçeyi de burada bastım. Şimdi buradan artık her şeyi göndereceğiz. Şöyle gönderelim. Biraz daha bekleyeceğiz. Tam şu noktaya bir tane atalım. Bakın süper oldu. Hemen bir tane şu noktaya atacağım. Şuradan şöyle temizlik için gönderiyorum. Tam bir tane de buraya atacağız. Yani aslına bakarsanız ordu bu kadar basit. Attığım binicilerin yarısından fazlası şu an duruyor. Pekka'mız var. Atıcıların hepsi yaşıyor. Hemen yeni bir savaşa daha geçelim.
Şimdi bir düzen daha bulduk. Ee, bunda da iki tane tekli cehennem varmış. Klan kalesi burada. Ben şu karşıdan gireceğim. Tekliler kalsın. Klan kalesi ve kraliçeyi düşürmek istiyorum. Şimdi temizlik için gene bir tane buraya attım. Havan vursun, önemli değil. Şuraya üç tane atacağız. Bir tane bu kısımdan atacağım. bir, iki, üç, dört tane buraya atacağız. Şimdi buradan böyle geniş gönderirken, tamam mı? Şuraya bir tane atacağım hemen. Bekledim. Şuradan şu şekilde hero'larımı gönderdim. Bir tane daha Pekka şuradan attım. Şimdi burada içeri hep beraber girecekler. Bakın girdi. Ee, tam şu noktada şöyle atıyorum. Güzel. <clears throat> Buzum zaten yok. Bir duvar daha kırsın bana, açacağım bu noktada. Bir tane daha kır. Çok güzel. Biraz daha bekleyebilirim. Tamam, şurada artık şöyle yapacağım. Ee, burada buz golem patlayacak. Ama ben şifa atmam. Ee, oradaki atıcıları tutacaktır. Yani bayağı iyi girdi buradan. Tamam, çok güzel. Devam. Ee, şimdi şu taraftan da bütün birlikleri gönderiyorum. Şurada barbar gitti. Sıkıntı yok. Tamam, gönderdik. Şimdi burada bir şey kullanmayacağım. Şurada da kraliçeye bastım. Şimdi ilkini hemen tam şurada kullanacağız. Şöyle çok güzel. Şunları şuradan atayım. Şunları da şuradan atalım. Şimdi daha şifamız var. Şu kısmı da rahat bir şekilde alacağız zaten. Tamam, şunu da şurada atıyorum. Şu zehir de zaten biliyorsunuz iskelet için tutuyorum elimde. Bak bir tane şu an köy üç dedik ve bir tane şifa elimde kaldı yani. Fazla bile geliyor. Tamam, onu da buraya atacağım. Daha fazla binici vermek istemiyorum. Gene bir on üç on dört tane falan binici kalmıştır. Belki daha da fazla olabilir ama. Orduyu kullanın, güzel ordu. Ya her türlü düzene de gider. Yani madenciyi de biliyorsunuz her türlü düzene gidiyor. Binici de aynı şekilde. Yani biniciyle oynuyorsanız sadece rakip klan kalesi ve kraliçeyi alın. Cehennem tekli de olsa çoklu da olsa zaten şifayla tutuyor, alınıyor. Şunu da şuraya bırakacağım artık, elimde kaldı. Yeni savaşa geçiyorum direkt. Evet, bir düzen daha buldum dostlar. Şimdi bu düzende de e, şuraya bir tane bakın hata yapmış. Şöyle bir tane büyücü atacağım. Oyunun sonuna doğru şuradaki belediye binasını almış olacak. E, şuraları şöyle güzelce temizleyeceğiz. Şuraya attım. bir, iki, üç. Bir tane daha atalım. Atalım şuraya. Şuradan bir tane atacağız. bir, iki, üç yaptık. Şuradan artık vereceğiz tokmağımızı. Şuraya bir tane daha atabilirim. Bu da bu kısmı alacak. Şimdi burada hero'ları atacağım. Duvar kırılmaya yakın kraliçemi atacağım ki hiçbir yere kaçamasın. Bekledim. Şuraya göstereceğim yani. Şimdi atıyorum. Tam bundan sonra dönecektir içeriye doğru. Şimdi rakip klan kalesini çıkardık. Şurada hemen kullanacağım.
Çok güzel. Şu an süper gidiyor. Şurayı zaten alacaklar. Şurada barbarı basayım. Hızlandırsın bana şu kısmı. Şurada kraliçeyi falan da aldıralım. Birazdan burada öfkeyle beraber e, açabilirim bunu bilmiyorum ama. Tamam, rakip klan kalesini aldık. Kraliçesini aldık. Şurada açacağım. Barbarıma ve hero'larıma tank olsun. Destek görevi görsün diye. Şimdi şuradan da şu şekilde bütün binicileri gönderiyorum. Şöyle attım hepsini. Güzel oldu. Şimdi şurada bir tane direkt kullanacağım. Bekleyelim biraz. Bunlar da buradan temizlik yapıyor. Süper. Hemen şuraya bir tane zehir yapıştıracağız. Şuraya bir tane atacağım. Şuraya bir tane attım. Ya çok basit ya. Gerçekten ordu çok basit. Şunu da şuradan klan kalesine atalım. O da bize bir zorluk falan çıkarmasın. Yani zaman kazanalım. Beklemeyelim, uğraşmayalım bir daha onunla. Son kalan cehennemi de aldı. Şimdi üç tane savunması var. Onlara düştü. Daha kraliçeye basmadık. Barbar'ın canı max. Yine bir on beş tane falan binicimiz rahat var. Şunu da şuraya atıyorum. Son attığım dal kabuk da ortadaki klan kalesini indirdi. Oraya orduyu artık göndermiyoruz. Çok temiz üç. Şurada da şunu basıyorum. Canı max olsun diye. Hemen yeni savaşa geçiyorum beyler. Evet, e, bu da gerçekten bizim elimizdeki ordu için felaket zor bir düzen. E, iki tane aslında bir saniye bakayım. Yok yok, zor değil. Şuradan tokmağı sokarsam, tokmağı şurada açtırırsam, burada eğer öfke şifa yaparsam iki tane çoklu cehennemi de atıcılara aldırtabilirim ama tokmakla gerçekten oynamam lazım. Şuraya atıyorum. Şöyle attım. Şuradan yol kesin diye bir tane attım. Şu şekilde atıyoruz. Şuradan genişten bir tane daha atıp şuradan artık vereceğim böyle. Bakın şu Pekka buradaki kraliçeyi büyücülerle beraber alacaktır diye düşündüm. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şu duvar kırıldığı gibi şuradan atacağım. Buradan doğru içeriye gidecektir. Pekka da oradaki kraliçeyi aldı rakibin. Güzel oldu. Bizim kraliçemizin de içeriye girmesi lazım. Tamam, şu an girmedi. Sıkıntı yok. Gene iki tane zehirle ben onun klan kalesini alacağım. Şuraya bir tane attım. Şurada şunu basayım. Şimdi şurada bana vurmasın diye. Tamam, bir tane vursun. Bir tane daha vurmasın diye bir tane daha yapıştırdım. Şuraya hemen şu şekilde göndereceğim. Şurada hızlı bir şekilde alabilirsek. Çok güzel. Şu an güzel gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi buradan artık hepsini şöyle göndereceğim. Niye buradan göndereceğim? Ee, kraliçemiz için. Tamam mı? Kraliçemiz düşmesin diye. Şurada basıyorum artık. Tamam, bana orada çokluyu da aldı. Şuraya bir tane şifa atacağım. Elimde çok fazla şifa kalsın istemiyorum. Arkada bir tane Pekka'm var. Ee, kraliçem orada daha yaşıyor. O da güzel. Şimdi tam bir tane de şuraya atacağız.
Şunları da şuradan gönderelim. E, bir tane şifam kaldı. Şu an bu şifayı atmasam da çok rahat bir şekilde üç atacağız. Ama ben binicilerim kalsın istiyorum. E, bir tane de şuraya gönderdim. Evet, temiz üç. Hatta bayağı temiz üç hatta. Şimdi Pekka'da Barbara tek atacak zaten. Güzel. Güzel, beğendim. İçime sindi. Orduyu deneyin beyler. Ee, çok sağlam iş yapıyor. Çok seveceksiniz zaten orduyu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ara aslında biraz şikayetçiyim kanaldan. Çünkü önceden bir K abone olmadan önce attığım videolar, özellikle köy binası on videoları, yani bir K'ya yakın dokuz yüz sekiz yüz falan izleniyordu. bir K'ya geçtik. Bu ara kanalda çok fazla bir düşüş var. Attığım videolar böyle iki yüz elli üç yüz izleniyor. Sabit bir yayınlarda olan kemik kitle vardı. Sadece onlar falan yorum atıyor. Bilmiyorum yani, zor. Biraz destek falan bekliyorum açıkçası sizden. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. İstediğiniz köyler varsa, onlarda savaş istiyorsanız onları da bana belirtin. Zaten on bir ile falan arada bir video çekiyorum. Şimdi bir tane arkadaşımdan köy binası on iki aldım. Max bir hesap. Köy binası on iki savaşları falan da yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.